Çekim görüldü.
Dur inan işte şahlanıp vurulmam. Geçti artık uslu.
Başkan düşüyordum dışarı. Geçen sene açtım. Ee, bazı şeylerden etkilendim ve bu yazıyı astım. Bu yazıyı astıktan sonra gelenlerin hiçbir tanesini boş çevirmedik. Allah'a şükür. Ee, Allah da bereketini verdi. İkinci şubemizi açtık. Ee, şimdi Burhaniye'den veyahut da başka yerden e, çıkıp da Ören'e gelmek isteyenler, bazıları mesela şöyle düşünebilir. Gidersem çocuğum döner isteyebilir, alamam. Köfte isteyebilir, alamam. Tost ister, ala, belki alamam diye hiç düşünmesin. Gönül rahatlığıyla gelsinler, burada yesinler, içsinler. O konuda hiç sıkıntı yok. Herkese de örnek olmasını istiyorum. Ee, denesinler. Dağıttıkça Allah veriyor. Bak bana ikinci şubeyi verdi Allah. Belki Allah nasip ederse üçüncü şubeyi de açarız. Elimizden geldiği müddetçe bu hizmeti devam etmeye çalışacağız. Sadece ne şu var. İşte e, bu yazı ne zamana kadar devam edecek diye soranlar var. Bu yazı ben burada var olduğum müddetçe inşallah devam edecek. Tek korkum şu. Eğer ben bir gün ölürsem veyahut da rahatsızlanır da açamayacak olursam, bu işi yapmazlarsa Ören öksüz kalır. Tek ondan korkuyorum. Başka hiçbir korkum yok Allah'ın izniyle.
Bugün Ören Meydanı'na gittim. Orada Adem kardeşim bir yemek yeri açmış. Gayet güzel. Orada e, garibanlara bedava yemek dağıtıyor. Be, be, yemek veriyor. Çok güzel bir uygulama. Bu tür uygulamaların Türkiye'nin genelinde görmek istediğimiz manzaralar. Ören için, Burhaniye için yakışan bir davranış. Adem kardeşimize teşekkür ediyorum. Bütün halkımıza da e, hayırlı günler diliyorum.